Zamanın birinde bir padişah ülkenin en ünlü falcılarını topluyor, getiriyor. Beraber geziyorlar. Çocukluk arkadaşı o bölge müdürünü görünce sen mi oldun bölge müdürü ya? Sanki ben seni çocukluğundan tanırım diyor. Ne kadar kibirlisin, ne kadar gurursun. O kadar kişi içinde dümdüz gidiyor buna. Bakın bir gün Konfüçyüs oturuyor. Konfüçyüs oturduktan şunu çözmüş. Hanımına ne derse desin hanımı haklı. Sizler diyor o kadar uzun yaşayacaksınız ki diyor padişaha. Bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız. Bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız diyor. Bakın neyi nasıl söylemek ne kadar önemli. Bakın neyi nasıl söylemek. Doğru, o da aynı şeyi söylüyor. Bütün çocuklarınız ölecek. Bütün çocuklarınızın ölümünü göreceksiniz diye söylüyor. Ama diğerinin yaklaşımı nasıl bak. Neyi nasıl söyleyeceğini bilen adam nasıl söylüyor? Hünkârım diyor, o kadar uzun yaşayacaksınız ki bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız. Sevgili dostlar, bugün sizlere neyi nasıl yapacağımızdan bahsedeceğim. Ve bir de eğer vaktimiz olursa mutluluğun tarifsizliğinden bahsedeceğim. Tarifinden değil, tarifsizliğinden. Sene 1994. O zaman ben daha küçücüğüm, yani böyle çocuk. O dönemde böyle küçük gazete küpürlerinden, makalelerden böyle notlar alıyorum. Hiç unutamadığım bir not. Diyor ki bir makaleden, sanırım Sabah gazetesinden. Diyor ki içimiz çirkinse sırmalar giyinsek süslenemeyiz. Kabaysak, hoyratsak, budalalığa gönül vermiş isek insan erdemlerine ulaşamayız. Şunu unutmamak lazım. Öncelik bizim için içten olmak, yürekten olmak. İlk önce bunu yakalamak lazım. Ve konuşurken karşımızdaki insana ne kadar değerli olduğunu hissettirerek konuşma. Karşımızdaki insanı aynalama. NLP'de de vardır bu teknikler. Karşımızdaki insanı aynalama teknikleri. Çok önemlidir bunlar. Şimdi şunu unutmamak lazım. Karşınızdaki insan kendisini sizle konuşurken değerli hissederse, seven sevdiği için karşıdaki insanın sözünü dinler. Seven sevdiği için karşısındaki insandan ayrılmak istemez.
Aynı bunun gibi kendisini değerli hissederse karşısındaki insanı da otomatikmen değerli hisseder. Niye? Hissettiren karşısındaki. Tekerleme gibi oldu ama ben şimdi size bunu bir hadiseyle anlatıp ne demek istediğimi anlatacağım. Sene 1980. Bu sene biraz sene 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 diye gidiyorum. Biraz Cem Yılmaz vari oldu ama sene geçen sene demiyorum ama sene 1980 diyorum. ABD seçimlerine gidiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri seçimine. İki tane güçlü rakip var. Bir tanesi Jimmy Carter, diğeri Ronald Reagan. Bu ikisi ciddi kapışıyorlar ve çok renkli sahneler oluyor kapışmalar neticesinde. Tabii seviyeli, ciddi, güzel tartışmalar ama adı tartışma. Ama seviyeli, güzel tartışmalar oluyor. Medyanın çok güzel Ali Cengiz oyunları, çok uyanıklıklar böyle hepsi birlikte. Şöyle bir organizasyon tertip ediyorlar. Bir tane seçmen, bayan bir seçmeni seçiyorlar aralardan ve onu sırayla bu adaylarla yemek yedirecekler. İlk olarak Jimmy Carter'la bir bayan seçmeni bir yer tertip ediyor. Bir restoran, bir yer belli ediyorlar ve organizasyon yapıyorlar. Ve bu organizasyonda 2 saatlik bir program. İlk olarak Jimmy Carter'a söz veriyorlar. Onlar birlikte buluşuyorlar, yemekleniyorlar, muhabbet ediyorlar. 2 saat sonra bir röportaj. O bayan çıkıyor. Diyor ki ya hayatımda tanıdığım çok nadir kaliteli insanlardan biri diyor Jimmy Carter. Bayıldım diyor. Efsane biri diyor yani. Wonderful. Anlatabildim, hiçbir problem yok. Etkileniyor. Birkaç gün sonra bir organizasyonda tabii ki kimle? Ronald Reagan'la. Ronald Reagan'la da bir program yapıyorlar. 2 saatlik yine bir yemek programı, bir organizasyon, bir restoran, bir şu, bir bu. Artık nerede yapıyorlarsa. Neticesinde 2 saat sonra yine bir röportaj. O bayan hemen diyor ki, çok dikkat edin. Kendimi ilk defa bu kadar değerli hissettim. Sonra seçimler oluyor. Tabii kim kazanıyor? Tahmin edersiniz ki Ronald Reagan kazanıyor. Şunu çok iyi bilmek lazım. İyi bir konuşmacı olmak mı? İyi bir dinleyici olmak mı? Bir yazarın ifadesine bayılıyorum. Diyor ki, şiir okumak yazmaktan daha zordur diyor. Bakın dikkat edin. Şiir okumak yazmaktan daha zordur. Aynı bunun gibi susmak konuşmaktan daha zordur. Dinlemek konuşmaktan daha zordur. İşte Reagan bunu yapıyor. Ve Reagan karşısındakini dinledikçe o kendini daha değerli hissediyor. Bir de karşısındakini dinlerken aynalama tekniğini kullanacak. Öyle mi? Harikasınız. Mükemmel olmuş. Şöyle olmuş. Siz müthiş. Müthiş bir deneyim. Şöyle böyle. Onda da o ne yapıyor kardeşim? Deneyim kendisini tamamıyla değerli hissediyor. Ve o değerli hissetmesinin neticesinde ne oluyor? Bütün o Amerikan vatandaşları ne yapıyor? Reagan'ı O dönemde başkan seçiyorlar. Çünkü medya bunu canlı yayın olarak ne yapıyor? O dönemde televizyon dünyasına taşıyor. Unutmamak lazım. İnsanlara değerli olduğunu hissettirirseniz sizden kralı yok. Bunu unutmamak lazım. Aynen dediğim gibi değerli olmak, kendini değerli hissettirmek. Zamanın birinde bir padişah ülkenin en ünlü falcılarını topluyor, getiriyor. Bakın dedim ya, neyi nasıl söylemek. Biraz önce bir konu başlığı söyledim. Neyi nasıl söylemek. Çok önemli. Bakın bütün falcıları topluyor ve bir rüya görmüş. O rüyayı yorumlatacak o dönemde. O rüyayı yorumlatacak. Sonra arkasından topluyor. Herkes diyor ki işte şu şöyle, bu böyle, bilmem ne. En ünlü bir tane falcıyı getiriyorlar. O gerçek yorumu yapıyor. Diyor ki hünkârım diyor, siz yakın bir zamanda öleceksiniz. Hatta çoluk çocuk cümbür cemaat hepiniz öleceksiniz diyor. Sen ne biçim konuşuyorsun? Alın bunu karşımda huzurumdan. Rezil adam diyor. Bir rüya yorumu bu kadar mı berbat olur? Bu kadar mı kötü olur diyor. Alın bunu sinirlenmeden şimdi atacağım bunu zindana diyor. Götürün bunu karşımdan diyor. Sinirlerine hakim olamıyor o dönemki padişah. Sonra arkasından var mı diyor ya böyle güzel kaliteli bir falcı bize şunu bir yorumlasın ya güzel. Sonra bir tane garip bir falcı buluyorlar. Fakir, garip, garip derken tipi garip değil. Kendi garip. Fakir fukara derler ya. Bakıyor padişah tipine. Sen misin diyor. Evet benim diyor hünkârım. Buyurun diyor, rüyanızı anlatın, dinliyorum. Anlatıyor, diyor ki şu şöyle, bu böyle, bilmem ne şöyle böyle anlatınca diyor ki diyor hünkârım diyor. Sizler diyor o kadar uzun yaşayacaksınız ki diyor padişaha. Bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız. Bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız diyor. Bakın neyi nasıl söylemek ne kadar önemli. Bakın neyi nasıl söylemek. Doğru, o da aynı şeyi söylüyor. Bütün çocuklarınız ölecek. Bütün çocuklarınızın ölümünü göreceksiniz diye söylüyor. Ama diğerinin yaklaşımı nasıl bak. Neyi nasıl söyleyeceğini bilen adam nasıl söylüyor? Hünkârım diyor, o kadar uzun yaşayacaksınız ki bütün çocuklarınızdan fazla yaşayacaksınız. Bak neyi nasıl söylemek çok önemli. Bunları bir ne yapmak lazım? İnsanlarla konuşurken çok iyi irdelemek lazım. İnsanlarla ikili diyalogta muhabbet çok önemli. Bir de şu da önemli. Mesela karşınıza biri çıktı. Çok saygısız. Ben geçenlerde bir arkadaşım anlattı bana. Şok oldum ama arkadaşın tepkisi takdire şayan. Kendi bir yere bölge müdürü olmuş. Şube müdürü ofisi gezdiriyor. Orayı teftişe mi artık onların tabii hiyerarşisini, düzenini bilmiyorum. Bir şekilde ziyarete diyeyim ben. Ziyarete gitmiş.
Bir gidiyor bir bakıyor çocukluk arkadaşı o şirkette çalışıyor. Ama çocukluk arkadaşı bunu eskiden beri kıskanıyor. Bunu böyle görünce tabii onun geçmişte yaptığı hani böyle sıkıntılı anlar oluyor ya, şeylerini de bildiği için çocukluk arkadaşı yani beraber büyümüşler. Şube müdürü, koskoca bölge müdürü. Şube müdürü yanında el pençe divan duruyor. Beraber geziyorlar. Çocukluk arkadaşı o bölge müdürünü görünce sen mi oldun bölge müdürü ya? Sanki ben seni çocukluğundan tanırım diyor. Ne kadar kibirlisin, ne kadar gurursun. O kadar kişi içinde dümdüz gidiyor buna. Bakın neyi nasıl söyleyeceğimiz ve kendi kelimelerimizle karşımızdaki insan mı rencide oluyor, küçülüyor, seviyesi düşüyor, yoksa duruşla sen mi yükseliyorsun? Şimdi onunla ilgili bir hadise bu. Çocukluk arkadaşı o kıskançlığını böyle bütün insanların için, ofisteki bütün o bireylerin içinde böyle söyleyince sen şöylesin, sen böylesin, söyle işte kibirli, şöyle gururlusun. Bölge müdürü hiç istifini bozmuyor. Şube müdürü güvenliği çağıracak. Sakın sakın diyor. Bizi böyle acımasızca eleştiren elemanlara, personele ihtiyacımız var diyor. Biz başka türlü kendimizi toparlayamayız diyor. Sizi tebrik ediyorum diyor. Bu şekilde bizi eleştirin ki biz daha kaliteli olalım. Yöneticiliğimiz daha güzel olsun. Ve bu noktada kibirli olduğumu pek fark etmedim bu zamana kadar. Biraz daha kendime daha dikkat edeceğim. Teşekkür ederim diyor. Bir de üstüne tokalaşıyor, oradan ayrılıyor. Kim daha güçlü? Kim daha seviyesi yükseldi? Kimin daha seviyesi düştü? Arkadaşım anlattı bana, şok oldum mesela. Yani demek istediğim neyi nasıl söyleyeceğiniz, hangi ortamda karizmam gitti. Eşi fırçaladı adamı. Millet içinde dümdüz gitti. Gittik. Hayır. Tebessüm edeceksin. Tebessüm edeceksin. Peki. Peki diyeceksin. Latife yapacaksın. Ne yapacaksın? Yani ortam ne olur? Bu bir beyefendi de olur. Eş derken sadece bayan anlamayın. Tam tersi bir hanımefendi de olur. Beni rezil ettin, ben mahvoldum ben. Yok, gerek yok bunlara. Siz duruşunuzla orada ben buyum diyeceksiniz yani. Neyi nasıl söyleyeceğimiz sadece dille olmaz. Halle de olur. Duruşla da olur. Ne yapacağız? Onu yakalayacağız. Neyi nasıl söyleyeceğimizi yakalayacağız. Bunun yanında bir de ne dedim? Mutluluğun tarifsizliği diye bir şey var. Tarifi değil. Tarif desem kalıp bir tarif çıkar. Yok kardeşim. Mutluluğun kişiye özel tarifi. Mutluluk bir kere soyut bir kavram ki. Mutluluğun tek bir kavramı, yalan söylemiş olurum. Öyle bir dünya yok. Çünkü bir bebeğin en mutlu olduğu an anne sütüne kavuşması. Çok mutlu.
3,5-4 yaşındaki bir çocuğun en mutlu olduğu dondurmaya kavuşması, şekerlemeye kavuşması, oyuncağa kavuşması, Batman, Spiderman, Superman. Kendi çocuğumdan biliyorum. En mutlu anları. Hadi bunları da geçtik. Hani bakıyorsunuz yeni taze dede olmuş bir insanın en mutlu olduğu an nedir? İlk torununa kavuşması, sarılması, kucaklaşması belki en mutlu olduğu an. Mutluluk göreceli bir kavram. Hayatında ilk kez dükkan açmış. Hayatında ilk kez şirket açmış. Üniversiteden diploma almış. Liseyi bitirmiş. Kimisini birincilikle, fen lisesini, bak hepsi mutluluk anları kişinin içinde bile değişik. O yüzden mutluluğun tek bir tarifi yok. Mutluluk tarifsiz bir şey. Mutluluğun tek bir tarifi ve mutluluğun özünde de karşı taraftaki insana değer verme yatar. İnsanlara değer verme olmadan psikoloji, sosyoloji bunların hiçbir şey çözülmez. O açıdan bize düşen şey mutlu olmak mı istiyoruz? Hayatımızın her karesinde neyi kullanacağız biliyor musunuz? Aynalamayı. Ve bunun üzerine bir de empatiyi kullandık mı bizden kralı yok. Karşı taraftaki insanın dinlerken onun yerine kendimizi koyacağız. Bir de aynalama tekniğini kullanacağız. Bizden kralı yok. O sizi çok kendi karşısında çok değer. Ben sizin yanınızda çok rahatlıyorum. Ben sizin yanınızda çok daha pozitifim. Çok basit bir şey söyleyeyim. Bak gerisini siz düşünün bakın. Mesela bir trafik polisi yolumuzu kesti. Biraz atıyorum hani hatalı sollama yaptık, bir şey yaptık. Bir şekilde polis durdurdu bizi diyelim. Siz orada gerçekten memur beye karşı orada deseniz ya ben bir de öğretmenim. Ben bir de işte doktorum. Ben bir de avukatım. Ben böyle bir şey nasıl yaparım ya? Ben kendimi affedemiyorum. Bırakın sizi ya. Ben bu hatayı yapmamam lazımdı. Ne olur siz böyle ilk önce kendinizi böyle kendi içinizde bazı şeyleri yaşarsınız. Zaten orada trafik polisi sakin olun, sıkıntı yok. Olur hocam böyle şeyler falan. Olay tam tersine dönüyor bakın. Tamam hocam bir daha dikkatli olalım falan bilmem ne. Ceza bile iptal olabilir yani. Ama bunu yapmacık yapmayacağız tabii. Onu kastetmiyorum. Yani buradaki denge çok önemli. İnsanlara suçluyken bile mesela suçlusunuz. Borcunuz var, borcunuzu ödemediniz mesela. Açacağınız telefonu ilk siz söyleyeceksiniz. Ya kusura bakma ben sana borcumu ödeyemem. İnsanlar niye birbirine karşı mutsuz oluyor? Niye kendini psikolojik sorunlara sokuyor? Niye şuna sokuyor? Niye buna sokuyor? Kaçıyor kardeşim. Yüzleşeceksin, kaçmayacaksın. Panik atak hastası gibi düşün kendini ya. Yüzleşmeden kurtulamazsın o hastalıktan. Yüzleşmeden kurtulamazsın o hastalıktan yani. Gerekirse gidersin paşalar gibi EKG'ni çektirirsin. Dersin ki ben beyin kanaması mı geçiriyorum?
Biliyorsunuz beyin aldatmacası derler panik atağa. Değil mi? Mesela ne yaparsın? Kalp krizim geçiriyorum. Yok şapır şapır terledim. Eyvah mahvoldum. Beyin kanaması, felç mi olacağım? Şöyle mi olacağım? Böyle mi olacağım? Ne yaparsın? Gidersin bir hastanede paşalar gibi biraz önce dediğim gibi EKG'ni çektirirsin. Aa, kalpte bir problem yok. Bu beyin aldatmacası. Birbirimizi kandırıyormuşuz kardeşim. Bana geldim bir daha tıp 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 tıp, kalp bir daha atıyor, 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 atıyor. Sakin ol, relax. Doğru nefes teknikleri birkaç tane. Tamam, biz bunu halledeceğiz, çözeceğiz. Sorun yok, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun? Yüzleşiyorsun. Ne yapıyorsun? Yüzleşiyorsun, yüzleşiyorsun. Aynı bunun gibi. Bütün halde borcun var, ödeyemedin. Arayacaksın ya. Sen ararsan karşı taraf dolmamış olur. Ama sen aramazsan karşı taraf karşında dolu gelir. Bir de sen arayınca şunu da unutmamak lazım. Sen kendin hazırlığını yapıyorsun bak. Ne diyeyim, şunu diyeyim, bunu diyeyim. Hazırlığını yapıyorsun. Açıyorsun telefonu. Ya ne desen haklısın. Sen yani ben öyle seni zor durumda bıraktım ki. Yani belki seni rezil ettim. Çok özür diliyorum. Ama elimden gelen her şeyi yapacağım. Ne desem boş ama işte şöyle, işte böyle. Şu bu, bir konuştun, kapattın. Hani esprili bir şey. Bu saate kadar ben düşündüm. Bu saatten sonra o düşünsün. <laughs> Muhabbeti var ya. <laughs> Aynı öyle. O hesap gibi ama öyle değil. Sen bunu söyledin, ne yaptın? En azından o şey stres, o yoğunluk, o çatışma hepsi düştü bakın. Aynı trafik cezasındaki mesele gibi ne yaptın? Suçlamayı üzerine aldın. Bak ne oldu? Hey, tamam hallederiz falan bilmem ne. Ne yaptı? Bakın orada da düştü. İlk önce şunu çok iyi yakalamak lazım. Biz bunları yapınca üzerimizdeki yükleri atıyoruz. Üzerimizdeki yükleri attıktan sonra da bir mutluluk çıkıyor ortaya. Bak yine mutluluğun tarifsi. Bu da bir mutluluk türü. Oh be yapıyorsun bak. Psikolojikmen rahatlıyorsun. Oh benden kralı yok diyorsun. Şöyle diyorsun, böyle diyorsun. Bak ne oluyor? Müthiş rahatlıyorsun. Bakın bu önemli. Bazı şeyleri de kabullenmek lazım. Yani şu hadiseyle fazla uzatmayayım, canınızı da sıkmayayım fazla. Evli insanlar, evlilik bir sanattır. Bakın bunu unutmamak lazım. Evlilik bir sanattır. İki birey için de sanattır. Yani bir beyefendi için de sanattır, hanımefendi için de sanattır. Bakın bir gün Konfüçyüs oturuyor. Konfüçyüs oturduktan şunu çözmüş. Hanımına ne derse desin, hanımı haklı. Haksız olduğunda birinci kural geçerli. O ne? Hanım her zaman haklı. Yine bir sıkıntı var. Üçüncü madde. Bir itilafa düştüğünüzde ilk iki kurala bakın. Yani hanım yine haklı. Hiçbir kaçarı yok. Bunu kabullenmiş. Hayatına da prensip olarak sokmuş. Kim? Konfüçyüs. Oturuyor. Hanımı geliyor, başlıyor. Şu şöyle, bu böyle, sen söylesin, ben böylesin. Dümdüz bir şeye kızmış. Dümdüz gidiyor. Konfüçyüs'te hiçbir ses soluk yok.
Biraz daha ses, biraz daha. Hanım artık çıldırıyor ve dereceyi arttırıyor. Confucius'ta yine hiç ses yok. Susuyor, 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 susuyor. Onun arkasından artık çıldırıyor hanımı, gidiyor bir kova su dolduruyor. Ve geliyor o kovayı alıyor, başından aşağı döküyor Confucius'un. Confucius sırılsıklam. Oturuyor, yine hiç ses soluk yok. Be adam diyor ya, bir kova su döktüm yüzüne diyor. Hiç mi bir şey demeyeceksin? O kadar gök gürültüsünden sonra yağmur yağacağı belliydi diyor. Bu kadar. Niye? Evliliği çözmüş. Susman gereken yerde susmuş. Bazen bu tam tersi de olur. Beyefendi coşar, hanımefendi susacak. Birisi ateş olacak, birisi su. Aha, bu da mutluluğun sırrı. Bu da mutluluğun tarifi. İkisi aynı anda ateş olursa ateşle barut malum olmaz. O açıdan ateşle suyu yan yana taşıyacağız. Evlilik ateşle suyu yan yana taşıma sanatıdır. Allah ateşle barutu yan yana getiren evliliklerden etmesin evliliğimizi. Her zaman ateşle suyu yan yana bulunduran evli çiftlerden olmamız temennisiyle diyelim. Programımızı bitirelim. Bir başka programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın ama sakın boş kalmayın. Görüşmek dileğiyle.